Boğaz'ın en dar noktası vapur iskelesinin hemen olduğu yer. Karşı taraf Kilitbahir. Birazdan daha yakından göreceğiz zaten. Ee, Çanakkale Boğazımız altmış beş kilometre uzunluğunda arkadaşlar. En dar noktası tam olarak burası. İki farklı vapur iskelesi var burada. Birisi direkt Kilitbahir'e gidiyor, birisi direkt Eceabat'a gidiyor. Aynı zamanda Lapseki'den de bir vapur iskelesi var. Bu tarafa geçiş yapan. Dolayısıyla Çanakkale'miz hem Asya kıtasında hem Avrupa kıtasında bulunan aynı tıpkı İstanbul gibi bir kentimiz. Çok önemli bir kent. Çok özel bir yer. Tarih boyunca da hep özel olayların olduğu bir kent olmuş. Mesela günümüzden bir binlerce yıl öncesine gittiğimiz zaman meşhur dünyaca bilinen arkadaşlar Truva Savaşı biliyorsunuz buradan yaklaşık olarak yetmiş kilometre daha aşağıda vuku buldu. Dolayısıyla iki bin yıl öncesine gittiğimiz zaman bu bölgeler komple Troya bölgesi olarak biliniyor. Troya bölgesi olarak biliniyor. Ee, antik çağda özellikle o Troyalıların, Akatların arkadaşlar kurmuş olduğu medeniyet, kentler bugün hala ses getiriyor dünyaca. Biz bu kültürü ve medeniyeti, bu savaşı nereden biliyoruz? Homeros'un İlyada destanından biliyoruz. Ee, otobüste demiştim ki hatırlarsanız Çanakkale Savaşı'yla, Çanakkale Savaşları'yla e, Truva Savaşı'nın arasında çok enteresan benzerlikler var. Şimdi bunun hem mitolojik tarafı var, bir de normal hikaye tarafı var. Mitolojik tarafı şu arkadaşlar, eskiden paganizm vardı biliyorsunuz. Roma ve daha öncesinde Hristiyanlık kabul edilmeden önce. Ee, biliyorsunuz en baş tanrı Zeus. Bunun yanı sıra Artemis var, değil mi? Apollon var, bunlar kardeş. Aynı zamanda Hermes var, Ares var, Mars var, Jüpiter var. Hepsi arkadaşlar, Eros var, Afrodit'in oğlu, değil mi? Athena var. Bu kültür hala bizi etkiliyor mu? Hala etkiliyor. Bizim mesela aylarımızdan tutun gezegenlerimize kadar, burçlarımıza kadar hala bugün etkinliğini koruyan bir inançtan bahsediyoruz. Mesela gezegenlere bakalım. Jüpiter, Zeus demek. Roma mitolojisinde Jüpiter, Zeus demek. Mars da biliyorsunuz savaş tanrısı. Yunan mitolojisinde Ares olarak karşımıza çıkıyor. Venüs, Afrodit demek. Venüs Roma mitolojisinde karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla evet, aynen öyle. Mitoloji bugün hala günümüzde çok etkinliğini koruyan bir e, bölüm. Olayın mitolojik tarafı şu. Truvalı bir Paris diye bir prens var biliyorsunuz. Paris. Bugün Fransa'nın başkenti arkadaşlar Paris, bildiğimiz Truvalı Prens Paris'ten geliyor.
Paris çok yakışıklı biri.
Dünyalar güzeli bir adam.
Güzel bir insan. Ee, üç tane tanrıça var. Bu tanrıçalar kendi aralarında kasvete kapılmışlar. Ya ben mi daha güzelim, sen mi daha güzelsin diye. Kimler bunlar? Athena, Artemis ve diğeri de çok iyi bildiğiniz Afrodit. Athena biliyorsun savaş tanrısı, tanrıçası. Artemis av tanrıçası. Ama Afrodit de aşk tanrıçası. Diyorlar ki kendimize bir hakem tutalım. Kimi tutalım? İşte dünyanın en yakışıklı genci olan Paris'i söyleyelim. Hakem tutalım. Paris'e diyorlar ki seni hakem tutacağız, sen karar ver. Athena diyor ki benim güzel olduğumu söylersen sana diyor savaşçılık sanatını öğreteceğim. Artemis diyor ki benim daha güzel olduğumu söylersen sana av sanatını öğreteceğim diyor. Afrodit de çok daha başka bir teklifte bulunuyor. Diyor ki benim güzel olduğumu söylersen dünyanın en güzel kadınını sana aşık edeceğim diyor. Dünyanın en güzel kadını da o zaman kim? Helen. Aynen öyle. Helen de Yunanlı aslında bir kraliçe. Kraliçe. Ee, Agamemnon'un kardeşi Menelaos'un karısı oluyor. Tamam diyor Paris, kabul ediyor ve Afrodit'e diyor ki sen evet dünyanın en güzel tanrıçasısın diyor. Ve yarışmayı tabii Afrodit kazanmış oluyor. Şantajla mı diyelim artık, rüşvetle mi diyelim. Olayın mitolojik tarafı bu. Truva'da bulunan arkadaşlar gaga ağızlı, gaga ağızlı e, çömleklerin üzerindeki resimlerde aynen bu olay karşımıza çıkıyor. Yani Paris var, karşısında Afrodit var, Artemis var ve Athena var. Teklifte bulunuyorlar. O kadar güzel hikayeleştirmişler ki Truva'daki bulunan bu gaga ağızlı çömleklerin üzerindeki resimler gerçekten muazzam. Sanki bir kitap gibi. Homeros'tan belki çok daha güzel anlatıyor diyebiliriz hatta, öyle söyleyelim. Arkadaşlar olayın bir de tabii normal gerçek tarih boyutu var. O dönemde Yunanistan, Yunanistan'da Sit devletleri var. Küçük küçük devletler var. Burada da küçük küçük devletler var. Bu devletlerden bir tanesi Truva. Aralarında barış anlaşması imzalanmış. İşte görüşmeler yapılıyor. Ticaret çok iyi ve e, o zaman ki Truva'nın başında bulunan Priamos'un iki tane prensi var. Bir tanesi Hektor, diğeri de arkadaşlar Paris. Bu ikisini Priamos arkadaşlar davete gönderiyor. Agamemnon'un davetine. Bu davet esnasında Menelaos'un karısı Helen'e aşık oluyor Paris. Helena da ona aşık oluyor. Ve daha sonra yolculuk e, tek bitince tekrar dönerken Anadolu'ya arkadaşlar Paris Helen'i de getiriyor yanında. Ve Hektor sonradan farkına varıyor ama artık iş işten geçmiş. Truva'ya geldikleri zaman da Paris babasına her şeyi açıklıyor. Babası da tamam diyor. Kabul ediyor. Tabii Menelos bir kral.
Agamemnon'un, bakın Agamemnon diyorum, bu ismi unutmayın lütfen. Agamemnon da başka bir Sit devletinin kralı. Böyle bir olay vuku bulunca arkadaşlar koca bir savaş patlak veriyor. Yani bir kadın yüzünden mi diyeyim? Bir kadın yüzünden yani binlerce insan ölüyor. Bütün Yunan Sit devletleri bir araya geliyorlar arkadaşlar. Kendilerin, o zamanda da şöyle söyleyelim, bütün antik kentlerin kendilerine has tanrı ve tanrıçaları var. Mesela Truva'da Apollon çok daha karşımıza çıkıyor ama Yunanistan'da Athena çok fazla karşımıza çıkıyor. Adaklarını adarlarken Yunan Sit devletleri Athena'ya adıyorlar. Truvalılar adaklarını adarken de Apollon'a adıyorlar. Filmi izlediniz mi bilmiyorum. Brad Pitt'in o Achilleus rolündeki filmi izlediyseniz eğer, Achilleus geliyor, Truvalıların Apollon tapınağını kırıyor. Apollon da genelde okla biliyorsunuz resmedilir. Daha sonrasında arkadaşlar Truva'yı bir türlü alamıyor Agamemnon. Bakın Agamemnon diyorum. Bu ismi tekrar tekrar hatırlatacağım. Alamıyorlar. Alamayınca arkadaşlar diyorlar ki tamam biz alamıyoruz madem öyle. Onun yerine diyor size bir hediye verelim. Bu. Bunun anısına. Ve atı, Truva atı hediye ediyorlar. Ahşaptan yapmışlar. İçerisine de işte gizli askerler konuluyor. Ve kabul ediyorlar Truvalılar da. Ve gece geç saatlerde millet eğlenirken, barış zaferleri kutlarken bu askerler çıkıyorlar ve bütün bir şehri yağmalıyorlar. Hatta Menelaos'a kapıyı açıyorlar. Bu gaga ağızlı çömleklerde çok güzel anlatılmış. O bu bahsetmiş olduğum çömlekleri internetten resimlerini bulabilirsiniz. İçeri giriyorlar. Hatta şöyle söyleyeyim. Çömlekte Helena o kadar güzel resmedilmiş ki arkadan Menelos koşuyor peşinden. Helena da kaçıyor. Kaçarken sanki böyle beni affet gibi böyle bir bakışla, edayla kocasına bakıyor Menelaos'a. Savaştan sadece arkadaşlar Paris sağ kurtuluyor. Paris sağ kurtuluyor. Paris'te nereye gidiyor? Avrupa'ya gidiyor. Avrupa'ya gidiyor ve bugünkü arkadaşlar Fransa'nın Paris kentinin ismi aslında Paris'ten geliyor. Tabii olayın öncesi sonrası var. Savaş esnasında biliyorsunuz ordular karşı karşıya geliyor. Ve o zaman Agamemnon bir türlü yenemiyor dedik ya, Truva'yı alamıyor. Çok önemli bir asker eksik. Kim bu? Achilleus. Bugün topuklarımızda Aşil tendonu var biliyorsunuz. Çok önemli bir tendon. İsmi Achilleus'tan geliyor. Aşil'den geliyor yani. Neden? Çünkü Aşil, annesi Tetis onun savaşa katılmasını istemiyor. Yarı bir tanrı, Zeus'un oğlu oluyor. Ve daha sonrasında onu bir adaya gönderiyor. Antep'e gittiniz mi?
Antep'e Zeugma'ya girdiniz mi? Zeugma Müzesi'ne. Zeugma Müzesi'nin içerisinde çok güzel mozaikler var. Bir mozaik, mozaiklerden bir tanesi de Akilleus'la alakalı. Yerde bir havuz mozaiği. Akilleus arkadaşlar bir kadın kıyafeti giymiş. Yanında da kadınlar var. Ee, onu almaya gelen Odysseus, Agamemnon onu gönderiyor komutan olarak. Diyor ki git bunu al gel, yoksa biz bu savaşı kazanamayacağız. Akilleus da çok akıllı bir komutan. Gidiyorlar. Odysseus bakıyor ki herkes bayan elbisesi giymiş. Akilleus da tanımıyor. Herkese kıyafetler atıyor. Çok değerli ipekler. Ama ortaya da çok kıymetli kalkan ve işte mızrak ve kılıç atıyor. Aynen Zeugma'daki bu mozaik böyle. Tabii herkes, bütün kadınlar bu kıyafetlerle ilgilenirken Akilleus da bu kalkan ve mızrakla ilgileniyor. Ve Akilleus'u bulmuş oluyor aslında. Ve Akilleus'u getiriyor. Akilleus'u getiriyor ama Akilleus çok sevdiği arkadaşı Patraklos'u da getiriyor. Ordular savaş öncesinde bireysel olarak savaşıyorlar biliyorsunuz. Yani onlardan bir kişi geliyor, bunlardan bir kişi geliyor. Hektor'un karşısına çıkan Patraklus, Akilleus'un kıyafetlerini giymiş daha öncesinde Akilleus gelmeden. Ve Akilleus e, arkadaşını kaybediyor. Hektor öldürüyor. Ve Akilleus bunun üzerine Odysseus diyor ki bak benimle birlikte gel çünkü senin arkadaşın diyor öldürüldü diyor. Bunun üzerine geliyor. Ve arkadaşlar daha sonrasında Akilleus karşısına çıkan Hektor'u öldürüyor. Karşılıklı savaşıyorlar ve öldürüyor. Paris'te de savaşıyor ama Paris kaçıyor biliyorsunuz. Daha sonra bir türlü alınamıyor ve Truva atıyla birlikte şehir düşüyor. Koca şehir düşüyor arkadaşlar. Hikayenin bağlamını anlayabildik mi? Arkadaşlar burada geçen özellikle Agamemnon ismi çok önemli. Neden? Çanakkale Savaşı'nda bize arkadaşlar işgale yaklaşık dört yüz parça gemiyle geldiler. dört yüz parça gemi. Bu gemilerden bir tanesinin ismi ne biliyor musunuz? Agamemnon. Bakın Çanakkale Savaşı'yla Truva Savaşı'nın arasındaki benzerliklerden bir tanesi bu. Başka ne gibi benzerlikler var? Her zaman bir Doğu-Batı savaşı olmuş. Mesela bir bakıyorsunuz tarihe, bir tarafta Persler var, bir tarafta İskender var. Anlatabiliyor muyum? Bir bakıyorsunuz bir tarafta Atilla var, bir tarafta Roma var. Bir tarafta Selçuklu var, bir tarafta Roma var. İşte bir tarafta Osmanlı var, bir tarafta Bizans var gibi örnekler çoğaltılabilir. Her zaman Doğu ve Batı bir savaş arasında olmuş. Hep bir kültür savaşı arasında olmuş. Ama şunu unutmayalım, tarihi şöyle bir göz attığımız zaman her zaman zenginlikler nereden nereye gelmiş?
Batıdan doğuya mı, doğudan batıya mı? Doğudan batıya gelmiş. Doğu her zaman batıyı hem maddi hem manevi olarak hep desteklemiş. Hatırlayın arkadaşlar, Endülüs devleti kurulduktan sonra yaklaşık Endülüs biliyorsunuz yedi yüz sekiz yüz sene kadar yaşadı, hatırlayın. Ve Avrupalı devletler, krallar çocuklarının iyi bir eğitim alabilmesi için Endülüs'e gönderiyorlardı. Yani bu doğudan gelen medeniyet bir taraftan da iyice Avrupa'ya yayılmış oldu. Bir başka daha örnek vereyim size. Mesela Avrupa'da Rönesans nerede başladı? Hangi ülkede başladı? İtalya'da. Ne zaman başladı? Tam olarak ilk başlangıcı aslında tam başlangıcı Haçlı Seferlerin hemen sonrası. Neden? Çünkü Haçlı Seferlerinde Urfa Kontluğu, Hatay Kontluğu, Kudüs'e giriliyor. Kudüs Kontluğu kuruluyor, hatırlayın arkadaşlar. Ve burada çok değerli kitaplar alınıyor ve İtalya'ya götürülüyor, Vatikan'a götürülüyor. Ve Vatikan'daki bu kitaplar arkadaşlar daha sonra anlaşılmaya başlanıyor. Okunuyor ve çevriliyor ve bu sebeple bilim dalında çok ilerlemeye başlıyorlar. Mesela örnek verelim. Matematikte çok iyi bildiğimiz tanjant, kotanjant, sinüs, kosinüs. Sadece bir örnekten bahsediyorum size. Ee, bu ve bunun gibi birçok bilim dalı arkadaşlar tamamen Müslümanlar tarafından üretilmiş ya da Antik Mısır tarafından üretilmiş bilimler. Bunların tamamen Avrupa'ya geçmesi Haçlı Seferleri sonrası. Ne demeye çalışıyorum? Tarih boyunca Doğu ve Batı her zaman savaş içerisinde olmuş ama Doğu Batı'yı hep beslemiş. Gerek kültürel olarak, gerek maddi, gerek manevi olarak. Yani bunun en güzel örneklerini şöyle tarihe şöyle biraz karıştırdığınız zaman baharat yoluyla, İpek yoluyla, Haçlı Seferleri yoluyla nelerin batıya gittiğini çok iyi biliyoruz arkadaşlar. En yakın sömürge yoluyla mesela. Buyurun.
Rönesans'ın çıkışı Kapadokya'da.
Evet. Tabii tabii. Aynen öyle. Aynen. Aynen. Arkadaşlar <clears throat> arkamda görmüş olduğunuz at Brad Pitt'in o Achilleus rolünü oynadığı meşhur arkadaşlar Troya filminden. Ee, Çanakkale deyince iki tane şimdi Truva atı karşımıza geliyor. Bir Truva'da, Truva Antik Kenti'nde bulunan, hemen yanında bulunan o ahşap at yıllardır arkadaşlar orada. Bir de film çekildikten sonra bu atı buraya hediye ediyorlar. İyi ki de hediye etmişler. Gayet de güzel olmuş değil mi? Buranın simge yapılarından birisi olmuş arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bir fotoğraf alacağız toplu bir şekilde. Daha sonrasında şurası arkadaşlar iskele.